Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebeğiyle harika yazlık örgülerinizde, mevsimlik örgü modellerinizde kullanabileceğiniz harika güzel bir iki şiş örgü modeli yapacağız. Modelimiz, ipimiz şöyle orta incelikte, orta kalınlıkta, artık e, siz ne nasıl derseniz Alize Best'in güzel bir ipi sevgili hanımlar. Evet, şöyle hemen modelime geçeceğim sevgili hanımlar. Modelimi e, sevgili hanımlar üç buçuk numaralı bir şişle öreceğim. Tığ örgüsünü andıran harika güzel bir model sevgili hanımlar. Şöyle şişlerimizi tutalım. Hemen ben sizlere model anlatacak kadar ilmeklerimi takıyorum. Şöyle ilmeklerimizi iki ve ikinin katlarında ilmekler atalım arkadaşlar. Şöyle iki ve ikinin katlarında ilmeklerimizi atalım. Ben sizlere model anlatacak kadar ilmeklerimi atacağım arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz örgülerinize göre ilmeklerinizi atarsınız. E, lastik istemeyen bir model. Lastikli yapmak isterseniz lastiğinizi ayarlar, kenar patlarınızı ayarlarsınız, ona göre yaparsınız sevgili hanımlar. Evet, şöyle ben ilmeklerimi attım. Hemen sayalım ilmeklerimizi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. Şöyle bir ilmek daha çıkaralım. yirmi. yirmi ilmekle ben sizlere modelimi anlatacağım arkadaşlar. dört sırada oluşan harika güzel bir model. Evet güzel hanımlar, modelimizi ön yüzde kuracağız. Şimdi arka yüzde şöyle bir sıra düz örelim. Zemin hazırlığımız için sevgili hanımlar bir sıra düz örgümüzü yapalım. Evet, şöyle bir sıra düz örgümüzü yapalım. Ön yüzde modelimizi kuracağız. Evet, zemin hazırlığımı yaptım sevgili hanımlar. Şöyle bir sıra düz ördüm. Şimdi ön yüzdeyim. Modelimin kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Burada iki tane ilmeğimi, bakın iki tane ilmeği öncelikle şöyle, pardon, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters.
Bakın ters yaptık. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Modelimin birinci sırasında bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin baştan sona bir düz, bir ters, bir düz, bir ters yaptık kenar ilmeğinden sonra. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada düz ilmeğim var, ters ilmeğim var. İpim benden tarafta. Düz ve ters ilmeğimin ikisini de birlikte topladım. Tekrar ipim benden tarafta. Düz ve ters ilmeğimin ikisini birlikte topluyorum. Yani burada ilmek sayılarımızı yarı yarıya indireceğiz e, modelin ikinci sırasında. Evet, bu şekilde bakın. Tıpkı bir tığ işi e, örgü modelini andıran bir model gibi görünecek hanımlar. Gerçekten sizlerin de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Evet, sıra sonuna geldik. Bakın ilmeklerimizi iki iki topladık ve kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimin ikinci sırasında yaptığım işlem bu sevgili hanımlar, bakın. Evet, modelimizin şimdi üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi kenar ilmeğimden sonra bakın aralarda geniş geniş boşluklar var. Çünkü iki ilmeği birlikte topladık. İlmeklerimizde eksiltme oldu. Şimdi bu ilmeklerimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bu iki ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek alıyorum. İlmeğimi örüyorum. İki ilmeğin arasından boşluktan ilmek alıyorum. İlmeğimi örüyorum. Bakın bu şekilde bu şekilde ilmeklerimizi örüyoruz. İki ilmeğin arasındaki boşluktan alıyorum, ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğin arasındaki boşluktan alıyorum, ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek alıp ilmeğimi örüyorum. Yine aynı şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde modelimizin üçüncü sırasını yapıyoruz. dört sıradan oluşan bir model, ajurlu harika bir model. Bakın son iki ilmeğimizin arasından da girdik. İlmeğimizi ördük. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimin bakın üçüncü sırasında bu şekilde yaptım. Harika bir görüntü oldu sevgili hanımlar. Evet, modelimizin dördüncü sırasına geldik. Üçüncü sırasında bu şekilde yaptık arkadaşlar. Modelimizin dördüncü sırasındayız. Şöyle kenar ilmeğimi aldım bakın. Burada iki ilmeğimi birlikte topluyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte topluyorum. Bir doluyorum. Modelimizin dördüncü sırasında yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar.
Doluyorum. İki ilmeğimi birlikte topluyorum, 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 doluyorum. İki ilmeğimi birlikte topluyorum ve kenar ilmeği. Evet, bir model ben sizlere bu şekilde anlatmış oldum arkadaşlar. Bakın arkadan görünümü bu şekilde, önden görünümü de bu şekilde. Bakın muhteşem güzellikte bir model. Evet, şöyle bir model daha yapalım hanımlar. Modelimizin güzelliğini görün. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada şimdi bu, e, burada düz ilmeğim var. Bu ikisini bir topladığım ilmeği düz örüyorum. Doladığım ilmeği ters örüyorum. Bu ilmeğimizi düz örüyoruz. Doladığımız ilmek ters. Bu ilmeğimizi düz örüyoruz. Doladığımız ilmek ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum. Yani bir düz bir ters yapıyorum. İlk modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı şekilde kuruyorum. Bir düz bir ters. Bir düz bir ters. Bir düz bir ters. Bir düz bir ters. Evet, modelimizin birinci sırasını bakın bu şekilde yaptık. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. İkinci modelin ikinci sırası ve arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada kenar ilmeğimden sonra bir ters bir düz ilmeğim var. Bu iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Burada ilmeklerimizde bir eksiltme yapıyoruz. Evet, ters ilmeğim ve düz ilmeğimi ikisini bir örüyorum. Bu şekilde modelimin ikinci sırasını bu şekilde tamamlıyorum. Bakın ters ve düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın bu şekilde kenar ilmeğimi de iki ilmeğimi de arada hiçbir şey yapmadan örüyorum. Evet, modelin üçüncü sırasındayız. İlmeğin arasına girmiş. Evet, şimdi modelimizin üçüncü sırasını yapalım arkadaşlar. Modelimizin üçüncü sırasında sevgili hanımlar bakın bu şekilde kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra şu boşluklardan, geniş boşluklardan bakın. Hemen girdim. Bakın.
Bir ilmek aldım. Buradaki ilmeğimi ördüm. Boşluktan girdim. Buradaki ilmeğimi ördüm. Boşluktan girdim. Buradaki ilmeğimi ördüm. Modelimiz çok çok kolay ve çok güzel bir model sevgili hanımlar. Evet, bu şekilde modelin üçüncü sırasında bakın yapıyoruz. Aralardan girip bir de ilmeği örüyoruz. Boşluktan girip bir de ilmeği örüyoruz. Boşluktan girip bir de ilmeği örüyoruz. Boşluktan girip <clears throat> bir de ilmeği örüyoruz. Boşluktan girip bir de ilmek ve kenar ilmeği. Evet, modelin üçüncü sırasında yaptık. Bakın modelimiz mükemmel bir model. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın ilmeğim iki tane. Burada hiçbir arttırma bir şey yapmadan bu iki ilmeğimi birlikte örüyorum bakın. Burada arttırma yapmıyorum arkadaşlar. Bakın kenar ilmeğinden sonra. Şimdi doluyorum. İki ilmeğimi ördükten sonra doluyorum. Buradaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi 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 birlikte örüyorum. Bir doluyorum. Buradaki iki ilmeğimi örüp kenar ilmeği bir doluyorum arada. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın buradaki dolamayı unutmuyoruz çünkü bu başta kenar ilmeğinden sonra iki ilmeği birlikte örüyoruz. Bakın bu arada bu ikisinin arasında dolama yok ama burada yapmamız gerekiyor ki ilmek sayımızda eksilme olmasın. Evet hanımlar, bir model daha yapmış olduk. Bakın iki tane modelle ben sizlere modelimi anlatmış oldum. Şimdi modelimi sevgili hanımlar burada e, birinci modelimi ve ikinci modelimi nasıl kurduysam burada da aynı şekilde. Bakın doladığım ilmeği ters öreceğim. E, diğer hemen şu normal ters gibi görünen ilmeği düz öreceğim. Doladığım ilmeği ters öreceğim. Şu ters gibi görünen ilmeği de düz öreceğiz. Ve bu şekilde üç, diğer modelimizin sırasına geçmiş olacağız. Şimdi kamera öncesinde yaptığım modelimi de ben sizlere bir göstereyim hanımlar. Oldukça güzel, şık bir model bakın. Harika bir model. İnanın e, bu modeli ben çok çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm hem gösterişli hem şık bakın. Bu renge de harika yakıştı. Dökümlü oldu sevgili hanımlar. Çok şık, ağır bir model oldu sevgili hanımlar bakın. İnşallah beğenmişsinizdir diyorum. Modelim oldukça güzel, gösterişli, harika, çok da kolay, dört sırada biten bir model bakın. iki ve ikinin katlarıyla hazırladığımız bir model. Modelimizin arkadan görünümü de bu şekilde bakın hanımlar. Çok çok güzel bir model. Düğümlü görünen, tığ işini andıran harika bir model.
Evet, inşallah beğendiğinizi düşünüyorum. Sevgili hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Modelimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bakın modelimizi, dilerseniz bu modeli yakadan başlamalı e, yelekler, hırkalarda da kullanabilirsiniz. Yazlık örgü modellerine çok yakışır sevgili hanımlar. Bakın modelimiz bu şekilde. Harika, güzel bir model. Bakın. Evet, videoyu uzatmamıza gerek yok. Modelimizin güzelliğini gösterdim sizlere hanımlar. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı da unutmayın diyorum. Hoşça kalın.